Ordu'nun Aybastı ilçesi Perşembe Yaylası'nda bulunan Çiseli Şelalesi ziyaretçi akınına uğrarken Çiseli Şelale bölgesi alanına Perşembe Yaylası'nın Kümbet mevkiinde dağlık alanlardan inen akarsuların oluşturduğu model bir sentripetal akarsu şebekesi yerleşmiştir. Bu akarsular adeta yaylanın alçak kesiminde taşıyarak düzlükte yığdıkları malzemenin gerisinde boğularak ve birbirine karışmamak için kıvrımlarla ilginç menderesler oluşturmuşlardır. Kuşkusuz bu ilginç ve nadir menderes oluşumları da ayrıntılı hidrojeoloji ve jeomorfoloji olarak büyük bilimsel değer taşımaktadır. Şelale sahası barındırdığı kuş türleri, bitki örtüsü özellikleri ve ilginç menderesleri bakımından sulak alan ekosistemi ve tabiat alanı olarak koruma değeri ve jeomorfolojik miras özelliği de taşımaktadır. Bu sebeple Perşembe Yaylası çevresindeki dört yüz yirmi hektarlık alanıyla tam yayla turizm merkezi konumundadır. Alan sahası Perşembe Yaylası gibi ülkemizin çok tanınan, kolay ulaşılan yoğun ve köklü bir yayla yaşamı ve geleneğinin sürdürüldüğü bu alan büyük bir turistik potansiyele sahiptir. Koruma endişesinden uzak bu anlamda jip yarışları, motosiklet safari gibi turistik aktiviteler ve organizasyonlar başlamış durumdadır. Özellikle jip yarışları için yarış alanı olarak menderesli arazi seçilmekte, doğal ortam hızla bozulmaktadır. Sulak alan florası ve faunası bu etkinliklerden büyük zarar görmektedir. Bu faaliyetlerin bilimsel temelli sportif yaklaşımla düzenlenmesi, yarış alanlarının iyi belirlenmesi ve çevresel etki değerlendirmelerinin mutlaka yapılması gerekmektedir. Bu sahanın Ramsar kriterleri açısından bir sulak alan olarak değerlendirilmesi gerekmektedir. Çiseli şelale sahası tamamen üst Kretase volkanikleri ile kaplıdır. Bazalt ve andezit gibi volkanitlerle metamorfiklerin bulunduğu alanda, dar sahalı akarsu yataklarında ve karşılaşma bölgelerinde yeni kuvaterner alüvyonları bulunuyor. Arazinin bugünkü görünümü temel altyapıya bağlı olarak hidrografik, klimatik ve vejetatif pek çok doğal süreçle oluşmuştur.
Perşembe platosunda menderesleri oluşturan ve göletten çıkan akarsular batıya doğru toplanarak Kümbet Deresi'ni oluşturmaktadırlar. Yayla yerleşmesinden üç kilometre kadar batıda irili ufaklı dört konumda çağlayan yapan akarsu, Çiseli mevkiinde yaklaşık otuz beş metre yükseklikten adeta Düden Şelalesi'nin ikizi görünümünde ve her mevsim yüksek debi ile düşmektedir. Sularının bol ve gür oluşu, geniş bir bölgede bazalt zemine hızla çarpan suların zerrecikler halinde uzak mesafelere çise şeklinde ulaştığından şelaleye Çiseli adı verilmiştir. Şelalenin içerisinde aktığı vadi bu kesimden itibaren eğim kazanmakta ve derinleşerek taban ve yamaçlarında söğüt, kavak, meşe, kuşburnu türünden bitkilere yer vermektedir. Böylece rekreaktif özellikleri sahip olduğu bitki örtüsü ile de artmaktadır. Perşembe Yaylası yerleşmesinin batısında bulunan bin beş yüz on üç metre yüksekliğindeki Kargatepe'nin kuzeyinde yayla yerleşimine yaklaşık iki kilometre mesafede yer alan Yeni Oba yerleşiminin güneyinden geçen Çağlayan Dibi Deresi üzerinde volkanik eğim kırıklığı üzerinden yirmi metreden fazla bir düşüş yapmaktadır. Çiseli Şelalesi'nin beş kilometre kadar doğusunda yer almaktadır. Çiseli Şelalesi, Düden Şelalesi'nin benzeri bir görünüm arz eder. Ancak Düden Şelalesi traverten basamağından düşüş yaparken, Çiseli bazalt basamaktan düşmektedir. Çağlayan Dibi Deresi her mevsim akışlı olup Kümbet Deresi'ne karışan önemli kollardan biridir. Biraz batıda Karavocuk Deresi ile birleşerek güneye yönelir ve bu konumdan itibaren menderesler yaparak Kümbet Deresi ile birleşir. Kümbet Deresi güneyden Tilkicek ve Erik Deresi'ni de aldıktan sonra hafif kuzeybatıya yönelerek bin beş yüz yetmiş beş metre rakımlı Kuzutepe güneyinde küçük bir boğaza girer. Yaklaşık iki kilometre bu boğaz içerisinde akarken beş ila onar metrelik birkaç noktada çağlayanlar yaparak Çiseli mevkiinde Çiseli Şelalesi'ni oluşturur. Kümbet Deresi Perşembe Yaylası'nda güney ve kuzeyden bu önemli kolları aldığı konumda batıya doğru eğimi iyice azalan platoda çok ilginç menderes şekilleri yapar. Bu menderesler her akarsuyun Kümbet Dere'ye karıştığı bölümlerde ve karıştıktan sonra görülür.
Ordu Merkez Karaoluk Köyü sınırları içerisindeki Çiseli Şelalesi, doğal güzelliği ile doğa harikası bir göl biçimindedir. Doğal güzelliği ile doğa harikası bir göl olan Karaoluk Çiseli Şelalesi, il turizmi açısından cazibe noktalarından birisidir. Aybastı ilçesinde deniz seviyesinden bin beş yüz metre yükseklikteki Perşembe Yaylası'ndaki Çiseli Şelalesi, doğal güzelliği ve faunasıyla ilgi çekiyor. Yaylada menderesleri oluşturan göletten çıkan akarsular, Kümbet Deresi'nde toplanarak buradan üç kilometre aşağısındaki şelaleden dökülüyor. Yaklaşık otuz metre yükseklikten akan şelale, yerli ve yabancı binlerce turistin uğrak noktası oluyor. Yemyeşil bitki örtüsü ve gür ormanların içinden geçen dere ve ırmakları üzerinde bulunan bu şelaleler ve göller müthiş bir görsel güzellik sunuyorlar.